Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor 2023 Murat Ceylan'a şoku yaşattı. Tüm iş yükü onda ama alacağı para. Cimri Acun. TV8 ekranlarının fenomen yarışması Survivor 2023 başlamadan Murat Ceylan şoku yaşadı. Tüm iş yükünü Murat Ceylan'ın üzerine bırakan Acun Ilıcalı'nın Ceylan'a verdiği maaş ortaya çıktı. Bunun üzerine birçok kişi ise kendisini tutamayarak Cimri Acun yorumlarında bulundular. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor'un 2022 sezonu oldukça olaylı bitmişti. Finale kalan Adem Kılıççı ve Nisa Bölükbaşı arasından kupayı kaldıran isim Nisa Bölükbaşı olunca, performansının yeterli olmadığı için hak etmediğine dair yorumlar yapılmıştı. Bunun üzerine Acun Ilıcalı, Survivor 2023 yarışmasını oluştururken, performansın değil aklın ön planda olacağı bir yarışma formatı hazırlamaya başlamıştı. Yeni sezona gümbür gümbür gelmeye başlayacak olan Survivor 2023'ün sunucu Murat Ceylan'ın kazanacağı para ise ifşa edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Alper Rende, Buse Plan, Halil İbrahim Göker, Elanur, Çeybi Han, Kürşat Van, Seçkin Piriler, Volaysın, Zeynep Alkan, Aysu Keskin, Cansu Tuman, Yusuf Güney, Barış Telli ve Murat Eken isimlerin yarışacağı Survivor 2023, 15 Ocak akşamı ekranlara gelecekti. Yarışmanın bu yıl tüm formatını üstüne yükleyecek, konseylerden yarışma sunumuna kadar her şeyi kendisi yapacak olan Murat Ceylan'a verilen para şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Ilıcalı'nın sağ kolu olarak bilinen Murat Ceylan'ın bu sezon yarışmadan aylık 50 bin lira alacağı iddia edilince ağızlar açık kaldı. Hem yarışmayı baştan aşağı sunacak hem yarışmanın tüm sorununu üstlenecek olan Murat Ceylan'ın bu kadar az maaşla çalışmasına sevenleri karşı çıktı ve yazıklar olsun. Cimri Acun, Acun ayıp etmiş yorumlarında bulundular. 15 Ocak akşamı ekranlarda fırtına gibi esecek olan Survivor 2023 yarışmasının yeni bölümü büyük bir heyecanla bekleniyor. Yarışmanın yıldız ismi Murat Ceylan ise henüz iddialara bir açıklık getirmedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?